Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Size şimdi çarşıdaki evime yaptığım el emeklerimi göstereyim şöyle. Bak bakalım beğenecek misiniz? Bakın arkadaşlar. Şöyle bir balkonumun önüne şöyle bir paspas yaptım. Böyle bir balkonum var. Böyle bir paspas yaptım ve şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın bunları da ben yaptım sehpalarıma. Şöyle göstereyim. Tabii ki burada orta sehpamı da yaptım. Aynı paspasından bir tane daha bu balkonuma yaptım böyle. Çok güzel, şahane. Burada da çiçeklerim var. Ve sizi şeye götüreyim arkadaşlar. Öbür paspaslarıma. Şuradan ışığımı yakayım. Bu banyomun önüne yaptım. Bir tane de banyomun var burada. Şöyle göstereyim. Islak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. YouTube'dan Nur'un Hayatına abone olursanız sevinirim arkadaşlar.